Arkadaşlar merhabalar. Bugün dört bin dokuz yüz altmış iki ile kapattık. Eksi bir nokta altmış beş kırmızı bir gündü. Gördüğümüz en yüksek seviye beş bin elli dört. En düşük seviye ise dört bin dokuz yüz on iki. Bugün işlem hacminde düne göre bir yüzde otuzluk düşüş var. yüz milyarın altına düştü. doksan yedi milyar T L. Para çıkışı çok büyük değil. on yedi milyon T L'lik bir para çıkışı var. Yani yüksek bir para çıkışı değil. Buradaki bu e, yüksek düşüşe rağmen işlem hacmi de son bir haftanın belki de en düşük işlem hacmi. Dolayısıyla bu düşüş fake kalabilir. Yani düşüşün e, çok ciddi olabilmesi için bu işlem hacmi değil en az bir yüz otuz yüz kırk milyar doların üstüne, yüz kırk milyar T L'nin üstüne çıkması gerekiyor ki e, bu ha, işlemin e, ha, düşüşün devam etmesi için. Burada sadece dikkat çekeceğimiz bir şey var. O da net satıcılar tarafında. BOFA bugün net satıcı sekiz yüz on altı milyon T L ile. Onu Finans Bank ve Ünlü takip etmiş. Alıcıda da İş Yatırım, Ak Yatırım ve Yatırım Finans var. Yani BOFA bugün net satıcı. İşlem hacmi beklenilen kadar değil. Onu da söylemiş olayım. Uzun süredir takip etmiş olduğumuz, yani üç bin altmıştan beri gelen kanalımızda herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Bugün tamam satış yedik ama herhangi bir kırılım yok. Ancak şu mavinin altına, yani dört bin sekiz yüz ellinin altında kapanışlar başlarsa bu kanal kırılmış olur. Ana düşüş ne zaman başlar dersek, ana düşüşte yani bu trendin bitişi de dört bin dört yüz ellinin altında olursa bu trend bitmiş kabul edebiliriz. Burada e, özellikle takip ettiğimiz E M A yirmi bir seviyesi var saatlik. E M A yirmi birin altında kapanışlar yaptık. Önce sonra yukarı aldılar. E, saat on altıdan sonra çok sert bir şekilde tekrar verdiler. on altıdan sonra vermelerinin özel bir sebebi var. Şurada e, arkadaşlar on beş dakika daha net göreceğiz. Şu S and P'deki yüzde ikilik satış direkt bize de yansıdı. Yani on altı kırk beşte bizim biz on altı kırk beşte artık yeni zirve yapıp devam edecekken şurada S and P ile beraber biz de vermiş oldular. Ama e, saatlikte şöyle bir mum var. Bu mum buranın aşağısına vermek istemediklerini gösteriyor. Yani burada alıcılar var. Satış var ama burada tekrar almışlar arkadaşlar. Pazartesi bunu daha net görmüş oluruz. E, günlük mumda ise dün malum e, bir doji var demiştim. Doji'den sonra kırmızı gelme olasılığı e, olasılığı var. Bu olasılık e, düşüş teyidi olarak kabul edilir. Yani birinci e, işaret buydu. Bunun teyidi de bu arkadaşlar. Normal şartlarda şu an için mum analize göre e, düşüş başladı ve tepede günlükte bir doji oluştu. Önce yeşil, sonra doji ve sonra kırmızı mum. Şu mumun kendisini incelediğimiz zaman açılıştan itibaren sürekli satış gelmiş arkadaşlar. Yani saatlikte şöyle bir pin olsa da sürekli satış geldiği için, en açıldıktan itibaren sürekli satış olduğu için pazartesi bu satışın devam etme olasılığı var. Belki pazartesi kırmızı açar, yeşil kapatır, ona bir şey diyemem. Ama şu muma göre pazartesi devam etme olasılığı var. Kırmızının sonra toparlarsa ona bir şey diyemem. Burada bir şey daha belirtelim. Bizim E M A günlükteki seviyemiz dört bin altı yüz altmış. Yani olası satışlar dört bin altı yüz altmışa kadar gelir. Burada e, şu e, üç bin yedi yüzdeki satışların devamında E M A yirmi bir seviyesine değmişiz saat günlükte. Ondan sonra bir daha değmemişiz. E, otuz Eylül'den sonra yukarı ve bir daha aşağı gelmemişiz. Şu an içinde yukarı ivme devam ediyor. E M A seviyemiz dört bin altı yüz altmış. Nereden baksan bir üç yüz puanlık fark var. Düşer mi? Burayı görür mü görmez mi? Ona bir, ona bir şey diyemem. Şu an için teknik anlamda trendde bir değişiklik yok. Saatliğe göre trendimiz devam ediyor. Herhangi bir kırılma yok. Bugün bir kar satışı var diye bakmamız gerekir. Pazartesi ve salı, yani önümüzdeki hafta daha netleşmiş olur. Teşekkür ederim.